BüşraKabataş, hayatını annesi ve kız kardeşleriyle birlikte Kocaeli'nin Gebze ilçesinde sürdürüyordu. 15 yaşında Gebze Atatürk Anadolu Lisesi 2. sınıfında okuyordu. Sınıf öğrencisi ve evin en küçüğüydü. Annesi Aylin Çetin, ilçedeki bir fabrikada çalışarak geçimlerini sağlıyor, Büşra ise eğitimine devam ediyordu. Büşra ve ailesi sakin bir hayat sürerken, 7 Ekim 2022 günü yaşanan olayla onlar için hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O gün acil çağrı merkezine yapılan bir ihbarda Muratpaşa Mahallesi 721 sokaktaki 3 katlı binanın ikinci katındaki bir daireden yangın çıktığı ve etrafın dumanla sardığı bildirildi. İhbar üzerine itfaiye ekipleri adrese sevk edilerek müdahale sağlandı. İhbar edilen daire 15 yaşındaki lise öğrencisi Büşra ve ailesinin yaşadığı evdi. İtfaiye ekiplerinin yangını söndürmesinin ardından evin içinde yangının çıktığı odada yanmış halde bir cansız beden bulundu. Bu korkunç detayın ortaya çıkmasıyla olayın bir kaza olmadığı belirlendi ve gerekli soruşturma çalışmaları başlatıldı. Yapılan ilk incelemelerde olay günü anne Aylin Hanım'ın ve büyük kızının evde olmadığı anlaşıldı. Bilgilere göre anne ve büyük kızı işe gitmek için evden ayrılmıştı. Aynı saatlerde 15 yaşındaki Büşra'nın da okula gitmiş olması gerekiyordu. Ancak yapılan araştırmalar sonucunda annenin ve ablanın Büşra'ya ulaşamadıkları belirlendi. Yangın çıkan odada bulunan yanmış cansız bedenin 15 yaşındaki Büşra'ya ait olduğu tespit edildi. Olayla ilgili araştırmalar derinleştirildi ve Büşra'nın cenazesi inceleme için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Aile bireyleriyle görüşülerek böyle bir olayı gerçekleştirebilecek husumetli oldukları kişiler olup olmadığı soruldu. Aile, şüphelendikleri kimsenin olmadığını belirtti. Olayın kasıtlı olarak işlendiğinin anlaşılması üzerine araştırmalar genişletildi ve potansiyel şüpheliler üzerinde çalışılmaya başlandı. Soruşturma ekipleri ilk olarak olay yerinin ve çevresinin güvenlik kamera kayıtlarını inceledi. Yapılan incelemelerde 15 yaşında hayatını kaybeden Büşra'nın kimliği belirsiz bir kişi tarafından takip edildiği görüldü. Şüpheli kişinin kimliğini tespit etmek için yapılan çalışmalarda aile bireylerinin bilgisine başvuruldu. İlk önemli ipucu anne Aylin Çetin'den geldi. Güvenlik kamerası görüntülerinde Büşra'yı takip eden kişinin Aylin Hanım'ın çalıştığı fabrikada bir süre çalışıp işten çıkarılan Taner Yaylacı isimli şahıs olduğu belirlendi. Alınan bilgilere göre Taner işten çıkarıldıktan sonra aynı fabrikada çalışan Aylin Hanım'a yakınlık göstermiş ve onunla bir ilişki başlatmak istemişti. Ancak Aylin Hanım tarafından reddedilmişti.
Bu bilgiler doğrultusunda araştırmalar Taner Yaylacı üzerinde yoğunlaştı. Yapılan incelemelerde olay günü okula gitmesi gereken Büşra'nın evden ayrılırken kapıda kendisini bekleyen Taner tarafından tehdit edilerek geri eve sokulduğu tespit edildi. Taner, 15 yaşındaki çocuğu kapıda bekleyip yakaladıktan sonra tehditle eve sokmuş, onun hayatına son verdikten sonra da evi yakıp ortadan kaybolmuştu. Zanlının kimliğinin belirlenmesiyle Taner'i yakalamak için çalışmalar başlatıldı. Bu sırada olay yeri inceleme uzmanları ve Adli Tıp Kurumu raporları aracılığıyla olaya dair detaylar ortaya çıkmaya başladı. Kamera görüntüleri ve olay yeri incelemeleri Taner Yaylacı'nın olay yerine yanıcı madde, çamaşır ipi, koli bandı ve elektroşok cihazı ile geldiğini gösteriyordu. Yangının bu yanıcı madde kullanılarak çıkarıldığı ve yanıcı madde kutusunun Büşra'nın eline tutuşturulduğu belirlendi. Bu detaylar olayın Taner tarafından planlandığını işaret ediyordu.
Büşra'nın cansız bedeni üzerinde yapılan incelemelerde ise çoğu göğüs bölgesinde olmak üzere 20'nin üzerinde kesici delici alet yarası tespit edildi. Bu yaraların hayatı sonlandırmaya yönelik olmadığı, daha çok çizik şeklinde ve özel bölgelerde olduğu belirtildi. Ayrıca Büşra'nın saçlarının bilinçli bir şekilde bir hat boyunca kesildiği görüldü. Uzmanlar bu kesiklerin ve yaraların Büşra'ya işkence amacıyla yapıldığı yorumunda bulundu. Yapılan incelemelerde Büşra'nın nefes alamama sonucu hayatını kaybettiği anlaşıldı. Yani Taner, 15 yaşındaki çocuğa işkence ettikten sonra onu nefessiz bırakarak öldürmüştü. Taner daha sonra delilleri yok etmek amacıyla evde yangın çıkarmış ve ilk olarak cansız bedeni ateşe vermişti. İncelemelere göre Taner, Büşra'nın üzerine odadaki yorganı örtmüş, yanında getirdiği mangal yakma jeli gibi yanıcı maddeyi yorganın üzerine dökerek ateşe vermişti. Taner Yaylacı bu şekilde tüm delilleri yok edeceğini düşünmüştü. Olayın detayları aydınlanırken Taner'i bulmak için sürdürülen çalışmalar sonuç verdi. Soruşturma ekipleri 29 yaşındaki Taner Yaylacı'yı Tokat'a kaçmaya çalışırken yakaladı. Olayın gerçekleşme sebebi ekipler ve aile çevresi tarafından ilk başta Taner'in kendisini reddeden Aylin'den intikam alma çabası olarak değerlendirildi. Bu iddialarla birlikte Taner'in Aylin yüzünden işten çıkarıldığı yönünde söylemler de vardı. Düşüncelere göre Taner, Aylin'i öldürmek istemiş, ona ulaşamayınca da evde bulduğu kızına yönelmişti. Ancak Aylin Hanım'ın ifadeleri ve sonradan ortaya çıkan kanıtlar farklı bir tablo çizdi. Aylin Hanım, Taner'i fabrikadan tanıdığını ve sendikal davalar nedeniyle işten çıkarıldığını, bunu kendisinin yaptığının düşünüldüğünü belirtti. Taner'in işten çıktıktan sonra kendisine sevgi sözcükleriyle yaklaştığını, evlenmek istediğini söylediğini aktardı. Kendisinin sağlık sorunları nedeniyle evlenemeyeceğini açıkladığını, Taner'in de buna saygı gösterdiğini söylediğini ifade etti.
Ancak Taner'in iş çıkışlarında, hatta gecenin bir vakti kapısının önüne gelmeye başladığını, buna tepki gösterdiğini anlattı. Son görüşmelerinde onu evinin önünde gördüğünü ve o günün aslında onun canını almaya geldiği gün olduğunu düşündüğünü söyledi. Büşra'nın okuldan çıkarken kapıda yakalanıp içeri atıldığını, bıçaklanarak öldürüldüğünü ve üzerine yorgan örtülüp ateşe verildiğini ifade etti. Adaletten talebinin bir erkeğin reddedildiği için bir çocuğu öldürmeye hakkı olmadığı olduğunu vurguladı. Taner Yaylacı'nın olayı gerçekleştirmeden önce evin çevresinde gözlem yaptığı anlar da kameralara yansımıştı. İncelenen görüntülerde yol kenarında beklerken Büşra'nın ablası Başak'ın evden çıkıp yanından geçtiği görülmüştü.
Taner Yaylacı yakalandıktan sonra savcılık ifadesinde olay gününü ayrıntılı şekilde anlattı. İfadesine göre Derince'deki evinden ayrılırken daha önce temin ettiği bazı eşyaları yanına aldı. Gebze'ye ulaştığında bir marketten koli bandı satın aldı ve bir pansiyonda konakladı. Sabah saatlerinde uyanarak kahvaltı yaptığını, amacının Aylin Çetin'le konuşmak olduğunu ve onun evde yalnız kalmasını beklediğini ifade etti. Aylin Çetin'in çalışma saatlerini bildiğini, evin önünde beklediği sırada Büşra'nın ablasının işe gittiğini gördüğünü söyledi. Büşra'nın da evden çıkacağını düşünerek kapıya yöneldiğini, Büşra'nın kendisini fark edip tepki göstermesi üzerine paniklediğini ve onu zorla yeniden daireye götürdüğünü anlattı. Sessiz olmasını istediğini ancak bağırmaya devam etmesi üzerine odasına götürdüğünü ifade etti. Yanında bulunan bazı eşyaları kullanarak onu etkisiz hale getirmeye çalıştığını ancak olayın kontrolden çıktığını belirtti. Yaşanan arbede sırasında çeşitli girişimlerde bulunduğunu, sonrasında net şekilde hatırlayamadığı anlar olduğunu söyledi. Kendine geldiğinde delilleri yok etmek amacıyla yanında getirdiği yanıcı maddeleri kullandığını, ardından evden ayrıldığını ifade etti. Üzerindeki kıyafetleri sokakta değiştirdiğini ve bazı eşyaları bir çöp konteynerine attığını belirtti. Polis ekipleri Taner'in tarif ettiği konteynerlerde arama yaptı. Ancak suç aletlerine ulaşılamadı. Taner Yaylacı ifadesinde amacının Aylin Çetin'le konuşmak olduğunu, yanında getirdiği eşyaları yalnızca karşı koyması halinde onu bağlayıp susturmak için aldığını iddia etti. Öldürme niyetinin olmadığını, olay sırasında kendini kaybettiğini ve pişmanlık duyduğunu söyledi. Soruşturma sürecinde Taner Yaylacı'nın cep telefonuna el konulmasıyla birlikte dikkat çekici bulgulara ulaşıldı. Telefonundaki internet arama geçmişinde çocuklara yönelik suçlar, zor kullanma yöntemleri, otopsi süreçleri ve adli tıp uygulamalarına dair sorgular yer aldı. Bu aramalar soruşturma makamları tarafından olayın önceden araştırılarak planlandığı yönünde değerlendirildi ve asıl hedefin Büşra olduğu şeklinde yorumlandı.
Tutuklanan Taner Yaylacı, Gebze 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya sesli ve görüntülü sistem aracılığıyla katıldı. Duruşmada Büşra'nın ailesi ve avukatları da hazır bulundu. Taner, suçlamaları kabul etmeyerek Büşra'nın boğuşma sırasında bıçağın üzerine düşmesi sonucu hayatını kaybettiğini iddia etti. Kendisine yöneltilen diğer suçlamaları reddederek olay sonrası yangının kendisi tarafından çıkarılmadığını ileri sürdü ve farklı iddialarda bulundu. Mahkeme heyeti, yapılan yargılama sonucunda sanık hakkında herhangi bir indirim uygulamadan canavarca hisle ve çocuğa karşı tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi.